Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Malik bin Dinar, yani o da daima şimdi oyun, rakıs, içki, bütün bu haramlarla meşgul birisi. Ama gel gör ki Allah-u Teala ona hidayet nasip etti. Abdullah bin Mübarek, kendisi çalgıcı ve aynı zamanda her türlü çalgı şeylerini yapar, türkü şeylerini yapar. Efendim, demek ki hidayet nasip oluyor. Bazen duyuyoruz bizim mesela yeni yeni dünyamızda sanatçılar dediğimiz, bakıyoruz ki bir değişmiş kadın erkek. Hemen o halini terk etmiş, Allah'a dönmüş. Ben bunda hayat buldum demiş, tövbe etmiştir. Ve güzel bir hal olmuştur. İşte bütün bunlar bir sebeple, yani ben sadece Fudayl bin İyad'ın vüchesini anlattım. Ömer bin Hattab'ın vüchesini anlatmaya çalıştım sahabelerden ve Allah dostlarından. Demek ki bir vücheyle Allahu Teala ne yapıyor? Kendi zatıyla seni tanıştırıyor. Kendi kudretiyle seni tanıştırıyor. Kendi rububiyetiyle seni tanıştırıyor. Kendi kutsiyetiyle seni tanıştırıyor ve sen onda gark oluyorsun, zevk alıyorsun. Ve ondan sonra da ehli amel oluyorsun. Yani Fudayl bin İyad daha sonra geceli gündüzü amel eden, harama kesinlikle ilişmeyen. Yine de Abdullah bin Mübarek hakeza. Efendim, Malik tamamen tövbe etti, istiğfar ettikten sonra imanın en şiddetlisi. Nasıl Ömer bin Hattab İslam'ın en şiddetlisinin hamisi oldu ve savunucusu oldu ve adalet ışığı oldu. İslam'ın en güzel hayatını ve medeniyetler kurdu. Ta şimdi Kahramanmaraş'ımızda Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın zamanında, hilafeti döneminde fethedilmiştir. Halid bin Velid komutasında.
Futuhlar. Onun için Allahu Teala bir veciheyle feth ederse biz muhakkak artık bunun amelim ne kadardır. Diğer taraftan bakıyorsun, çok iyi bir amel sahibidir. Çok iyi bir amel sahibidir. Allah ona bir hastalık veriyor. Ayakta namaz kılamıyor. Oturarak namaz kılıyor. Veyahut da uzanarak namaz kılıyor. Veyahut da ima ile namaz kılıyor. Allah ondan gözlerini alıyor. Kur'an okuyamıyor. Ezkar evradını çekecek imkan Allah Teala ona bırakmıyor. Sıhhattan alıyor onu. Gece namazlarını kaybediyor. Peki bu? Bu da biraz önce ne dedik? Efendim, kahhar sıfatıyla Allah Teala sende ne yaptı? Halini değiştirdi. Halini değiştirdi. İyiden bu celal sıfatıylaydı. Bir de kahhar sıfatıyla senin halini değiştirdi. Sıhhatan bedeninde tasarruf etti, senin halini değiştirdi. Sen ona artık kulluk hakkıyla kulluk edebilecek bir sıhhata sahip değilsin. Peki ne yapacaksın? Hemen sen müptela olduğun belayla ibadette olduğunu bileceksin. Müptela olduğun belayla, musibetle, hastalıkla ibadette olduğunu bileceksin. Ne demiştik? İntizarul faraci ibadetün. Demiştik ki intizarul farac, yani kurtuluşa ermeye sabretmek nedir? İbadettir. Sıhhata ulaşmaya sabretmek ibadettir. Sen bu ibadette musir ol. Orada Allah'ı unutma. Sahibini unutma. O da sana bir sebeptir, futuhat açıyor sana. Bakıyorsun belki sen gözünü kaybetmişsin. Belki sen bedenini kaybetmişsin. Allah başka nimetlerle seni ne yapıyor? Zenginleştiriyor. Kendi rububiyetini sana bildiriyor. Kendi uluhiyetini sana bildiriyor. Kendi kutsiyetini sana bildiriyor. Sen onun uluhiyetiyle, rububiyetiyle, efendim kutsiyetiyle zavk alıyorsun ve ona hakkıyla bir abd oluyorsun. O ma'bud bil hak kabul ediyorsun. Sen de hakkıyla bir abd oluyorsun ona. Demek ki bizim vazifemiz nedir? Her iki halde de veyahut zenginsin, imkan sahibisin, birden senin elinden alır. Veyahut fakirsin, fakirinle sen malınla müptela şeysin, malının yokluğuyla müptelasın, imtihandasın. Kanaat sahibi olacaksın. O hali kendi ibadete dönüştüreceksin. Ve Allah onlarla o vüche, bunlar birer vüchedir. Bunlar birer vüchedir. Yani اِذَا فَتَحَ لَكَ وِجْهَةً مِنَ التَّعَرُّفِ. İşte burada la tubali ma'ha ve in qalle ameluke. Önemseme senin amelin dahi az olsa. Eğer amelini engelleyecek sebepler hasıl olmuşsa sen burada hemen kendini ben artık ne yapayım, amelim yok, bir şey yapamam anlamında. Hatta şeytan öyle yapar ki ima ile yapabileceği ameli ona terk ettiriyor.
Oturarak namaz kılabileceği kuvveti ve gücü ona yapamazsın. Edemez. Zaten ayakta olmadığı mı namaz kılamazsın. Ve böylece onu bir şeye koyar. Bir vesveseye koyar. Veyahut da tesvif hastalığıyla ne yapar? Sonra iyileştim mi yaparım, iyileştim mi efendim ibadetimi, kulluğumu yerine getiririm diye o futuhatları kaybediyor. O kendisine verilecek nimetleri kaybediyor. Allah muhafaza. Aksi halde biz kalkıp da kendi amelimizle Allah'ın lütfunu ne yapamayız? Kıyaslamayız, kıyaslayamayız. Allah'ın bize verdiği o murid olduğu efendim futuhatlarla bizim yaptığımız, muhdi olduğumuz amelleri ne yapamayız? Kıyaslamayız. Amelimizle buna mukabil değiliz. Amelimizle buna karşılık değiliz. Onun için bizler muhakkak Allah Teala bizlere biz kapısına dayanırsak, biz hangi halde olursak olalım, ister günahkar, ister efendim hasta, ister fakir, ister zengin, her ne olursak olsa, ister sıhhatlı, ne olursak olalım, bilmiş olalım ki eğer halimiz değişmişse ona sebep kılacak bir fetih vardır ki o sebebe bağlanmamız gerekiyor. Nasıl ki Fudayl bin İyad neye bağlandı? Gelmedi mi zamanı artık sana Allah'tan korkmaya? Sebebe bağlandı. Diğerleri hakeza. Ömer bin Hattab yine de hakeza radıyallahu anh. Ha, diğer taraftan hastalık sebep geldi. O sebep bu nedir? Seni hasta etmesidir. Kim seni hasta etti? Allah seni hasta etti. Değil mi? Ha o zaman sen ona ne yapacaksın? Onun verdiği bir nimet olarak kabul edersin, bir hediye olarak kabul edersin ve ona sabredeceksin ki sana futuhatlar açılsın. Sabır. Sabır. Ha, şükür ayrı, sabır ayrıdır. Ha. Onun için ne güzel ifade ediyor. Bir muhtaç Allah'a karşı kim hangi dünyevi hal ve sıfatla olursa olsun, bak hangi dünyevi halla ve sıfatla olursa olsun Allah'ın karşısında nedir? Fakirdir. Allah'a muhtaçtır. İster reis-i ruasa olsun, ulema efendim mütebahhir olsun göğsü, ister zengin olsun, efendim ister fakir olsun, ister hasta olsun, ister sağlam, hepsi Allah'a nedir? Muhtaçtır. Hepsi Allah'ın kapısına muhtaçtır. Onun için güzel bir beyit var. İzâ tarikat bâbi mined-dehri fâkatun. Zamanda bir fakir benim kapıma gelip çalarsa fetehtu leha, açarım ben ona. Bir fakir, yani benim rububiyetimi kabul eden, benim rububiyetimi, benim Rabliğimi kabul eden bir fakir kapımı çalarsa onun günahı ne kadarmış, onun yaptıkları neymiş, ben onu göz önünde bulundurmuyorum. O onun işi.
Benim işim fetahtu leha babel mesarreti vel bişri. Ben ona mesarranın tamamen sevineceği, mutlu olacağı ve müjdeleneceği kapı açarım ben ona. Kapıyı açarım. Kaçma futuhat. Evet. Ve kultu leha, ve ona derim ki ehlen ve sehlen ve merhaba. Bakınız Allah Teala bir de ona demiyor mu? Demedi mi? Ömer bin Hattab'a demedi mi? Radıyallahu anh. Fudayl bin İyad'a demedi mi? Ha? Malik bin Dinar'a demedi mi? Abdullah bin Mübarek'e demedi mi? Bişr-i Hafiye demedi mi? Vesaire. Bütün bunlar ne zaman ki kapısını çaldılar, İzâ tarikat babi mined-dehri fâkatun, bir fâka nedir? Muhtaç. İhtiyaç sahibi benim kapımı çaldığı zaman fetahtu leha babel mesarreti vel bişri. Ben ona sevineceği ve müjdeleneceği kapıyı açarım. Ve kultu leha, derim ki ona ehlen ve sehlen ve merhaba. Ehlen ve sehlen ve merhaba. Hoş geldin, kolaylıklar getirdin ve merhaba, seni ben aynı zamanda terhib ederim. Sevinçle kabul ederim. Fevaktuki indi, fevaktuki yani fakadır. Fevaktuki indi ahza min leyletil kadri. Seninle bir araya gelmem var ya, Leyle-i Kadir'den daha bana şey geliyor. Daha zevk verici geliyor. Ahza, daha şanslı geliyor. Daha zevkli geliyor. Yani Allah Teala bir kulunun onun kapısını çalarak ona gitmeye, iman etmeye, tevbe etmeye bakınız ne kadar güzel ifade ediyor ki bu beyt hadislerden alınmadır. Hadislerin efendim manasını ifade eden bir Allah dostunun beytidir. Şimdi bizler tabii ki Allah Teala ne dilediyse onu yapar. Salih veyahut da talih. İster salih olsun, yani güzel ameller işlesin, ister talih olsun, isterse tamamen bunun zıddı olan güzel amelleri yapmayan olsun. Bu noktada bizi imtihana tabi tutmuş. İster salih ol, ister talih ol. Sen salih olma vecihelerini ararsan var, bulursun ve gelirsin. Ama nefsine kapanır. Nefsinden başkasını düşünmez. Tamam mı? Yani bu da havatirun nefsani.
Havatırlar dört kısımdır hatta o da biz havatır nefsani, Rabbani, biz bu ikisi şey yapalım. Havatır kalbinde nefsani havatırlarla, yani efendim gelmiş senin nefsani duygularınla yol alır hareket edersen talih olursun. Ama Rabbani olarak efendim hareket edersen salih olursun ki o zaman futuhatlar sana açılır. Ve biz de sizinle bu dünyayı idare etmiyoruz. Sizin salih olmayla veyahut da talih olmayla herhangi bizim için bir şey yok. Bir fayda yok. Ve ne zaman istersek biz sizleri değiştirebiliriz de. Salih insanları getirir, onları yerleştiririz. Onlara güç ve kuvvet veririz. Onlara hüküm veririz. Onlara futuhatlar veririz. Onun için ayet-i kerimede Maide suresi Allahu Teala فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ. Şimdi Allah Teala burada bizlere yani futuhatlarda istediği şekilde yapabileceğini ifade ediyor. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ, mesela kimi getirdi? Sahabeleri getirdi. Sahabeleri getirdi. Ha? Yuhibbunehu. Sahabeler onu sevdiler mi?
Sevdiler.
Ha? Önce ayet-i kerimede önce yuhibbuhum. Yuhibbuhum. Allah önce onları sevdi. Ha şimdi önceki bu da incelik burada. Bak bunu bir daha söyleyeyim. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ. Allah futuhatla kalplerine bir fetih vererek elde etti mi onları? Sevdi mi? Ha? Ve yuhibbunehu. Onlar da Allah'ı ne yaptılar? Sevdiler. Amel ettiler. İttiba ettiler. Tamamen teslim oldular. Allah onları getirdi. Onları sevdi. Onların yahtassu bir rahmetihi yaptı. Kendi rahmetiyle muhtas etti. Kendi sevgisiyle muhtas etti, has etti. Ve onları sevdi. Sevince de onlar zevk aldılar Allah'ın bu sevgisinden. Ve yuhibbunehu. Ve onlar da Allah'ı sevdiler. Allah'ın ma emere ve ma neha. Emrettiklerine ve nehyettiklerine kulak verdiler. Dinlediler. Emrettiklerine itaat ettiler. Nehyettiklerine sakındılar. Helal ve haramı yine daha kez. İman tamamen. Hiç şüphe yok. Zerre kadar. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ve onlar da ne yapıyorlar? Allah'ı sonuna kadar seviyorlar. Teslim. Ezilletin alel mu'minin. Bu da neydi? Müminlere kendi aralarında yani merhamet sahibi oldular.
Ruhama ma beynehum. E'izzetin alel kafirin. Ama kafirlere karşı da izzetli, kuvvetli, güçlü oldular. Ama müminlere karşı merhamet sahibi, kardeşlik, adalet sahibi. Onun için Allah Teala öyle bir kavme fetih nasip etti ki onlar geldiler ve çok kısa bir zamanda içtikleri içkiyi, kumarı, oyunu, inandıkları putu kırdılar. Tamamen kestiler ve Allah onları sevdi. Kalplerine geçmişlerini tamamen ne yaptı? He? Onlara tamamen kötületti veyahut da tamamen kalplerine çıkarttı ve onlara da kendisinin sevgisini verdi. Kendisinin sevgisini verdi. Ve öyle bir sınıf oldular ki onlar, öyle bir sınıf oldular ki ezilletin alel müminin. İnnemel mu'minune ihve dairesinde müminler kardeştir. Ve kendi eşidda alel kuffar değil mi oldular? Ruhama ma beynehum oldular. Ezilleti alel müminin, ruhama ma beynehum, e'izzeti alel kuffar. Ne oldu bu da? Eşidda alel kuffar. Kafirler şiddet oldular. Hiç. Allah ne onu yaptılar. Savaş mı? Savaş yaptılar. İmana davet ettiler. Her şarta rağmen hicret ettiler. Yalnız yalnız hicret ettiler. Ha. Onun için bunlar bizim için örnektirler. Bizim için fetihte en örnek sınıf, en öncü sınıftır. O ayet-i kerimede yine de Allah Teala böylelerine böyle aynı zamanda kendilerine hazırladığı makamlar vardır. Ayet-i kerimede yine de وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ. Onlar ki önceden muhacir ve ensarlardan gelmişlerdi. Muhacirlerden ve ensarlardan. Sahabeler. وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ değil mi? Bir de onlara tabi olanlar. Selef-i salihin. Ha? Neyle tabi oldular? Bir ihsanın. Güzelliklerle, iyiliklerle teslim oldular. Güzelliklerle, iyiliklerle teslim oldular. Şimdi burada da radiyallahu, bak önce ne geliyor? Radiyallahu anhum. Önce feth geliyor. Ondan sonra ne geliyor? Amel geliyor. Ben biraz önceki ayette onu şey yaptım, onu söyleyecektim. Yuhibbuhum. Burada nedir? Ha? Bu da fetihtir. Bu da fetihtir. Ve yuhibbunehu. Bu da nedir? Ameldir.
Allah'ı onları sevdiği kadar onları Allah'ı sevmesi bir beşer olarak çok zor. Amel dairesine baktığı zaman çok zor. Ama Allah onları sevdi ve onlar da Allah'ı sevdi. Yani sana fethettiği zaman, seni bir kendi rızasına ilhak ettiği zaman sen artık amelden berisin. Artık istediğin gibi yaşa, ben nasıl olsa seni veli ettim. Nasıl olsa seni keramet sahibi ettim. Nasıl olsa seni işte iyi bir insan ettim. Sen artık masumsun, günahsızsın, istediğini yaparsın. Yok. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Onun için yuhibbuhum ve yuhibbunehum. Ha, ayet ki radiyallahu anhum, Allah da onlardan razı oldu. Yani fetih yaptı onları. Ömer bin Hattab da razı oldu. Diğerlerinden razı oldu. O efendim Allah dostlarından razı oldu. Ve radu anhu. Onlar da tamam dediler. Bizim borcumuz sana teslim olmak ve amel etmektir. Ve amel etmektir. Ve peki karşılık? Allah Teala karşılığını veriyor. Ve a'adde lehum cennetin tecri tahtaha'l enhar. Ha? Tahtel enharu halidine fiha ebeda. Ve a'adde hazırladı lehum bu وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ Ha? Radiyallahu anhum ve radu anh'dan sonra ve a'adde lehum onlara hazırladı ne? Cennetin, cennetler. Tecri akar tahtel enharu altında nehirlerin aktığı güzel efendim bahçeler. Halidine fiha ebeda. Ebedi olarak biz geçen dersimizde söylemiştik. Neden ebedilik? Değil mi? Neden cehennem ebedilik? Neden cennet ebedilik? İşte sen inkar ve küfür edersen bila hudud cehennemdesin. Bila hudud sen iman etmişsen ve radu anhu olmuşsan ha? Ve yuhibbunehu olmuşsan karşılığı da bila hudud ebedi olarak cennettir. Ebedi olarak cennettir. Ha? Peki ne? Zalikel fevzul azim. Bu en üstün bir ödüldür. En üstün bir ödül nedir? Allah'ın razı olmasıdır. En üstün bir ödül Allah'ın razı olmasıdır. Razı olduklarından kabul etmesidir. Radiyallahu anhum ve radu anhum. Onun için inşallah bir sonraki dersimize daha bu güzel hikmetlerden daha iyi faydalanacağız. Çünkü çok güzel gerçekten hikmetler, çok güzel dersler bizlere fayda verici bir şekilde rahmetullahi aleyh, hatta Allah İskenderi anlatmıştır. Allah ondan razı olsun. Sizlere de başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin. Rabbim fetihten bizi mahrum etmesin inşallah Teala. Kalplerimizi kendi nuruyla doldursun. Muhabbetiyle doldursun. Efendimiz'e ittibaıyla doldursun. Bizi haramlardan muhafaza etsin. Bizim ayaklarımızı kaydırmasın. Nefslerimizi şımartmasın. Ve tövbelerimizi kabul etsin. İnşallah bizler El mer'u ma'a men hab. Biz Allah dostlarını seviyoruz. Allahu Teala bizi onlarla beraber haşretsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah. İnnallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Ravdatin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi sadatina kiram. El Fatiha.